Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Challenge yapacağız. Bakalım koltuğu 27 kademe yapabileceğiz mi? Başlayalım. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz koltuğumuz 26 rütbe. 27 yapmaya çalışacağız. Hadi arkadaşlar başlayalım. Ben bilgisayardan oynuyorum, mouse yapıyorum. Ondan. Hadi al. İnşallah kazanırız. Evet. Evet arkadaşlar. Yaptık. Ultimizi açtık. Gidiyoruz arkadaşlar. Attık arkadaşlar golümüzü, inşallah kazanırız. Like atın. Evet, şurayı görmemiz lazım arkadaşlar. Şu hayaletli görünümlü birisi arkadaşlar gol attılar. Kötü oldu bu. Bu kötü oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Direkt topa koşmuyorlar bunlar. O yüzden ultimi atmayacağım. Ve direkt benim üstüme yönelecek. Anladım. Hadi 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 be. Tamam arkadaşlar, bugün iyi. Do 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 do. Yenildik. Çok kötü oynadık. X3. Ama düşük parti olduğu için eksilmedi arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. 506 527 oluyor. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Ayakkabı sanatçısı. Şurada tam. Şurada tam. Evet, aldık. Allah. Hadi attın onu kral. Çok iyiyiz. Gel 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 gel. Aldı beni. Bir de yakma özelliği var ya. Böyle çok kötü oluyor. Attık onu. Hayır be. Şuradan anlıyorum. Ah. Ultimi attım. Ama yine iyi oldu. Önlerini falan açtım. Ben de gidiyorum yardıma. Top bizim benim yanımda. Aldım arkadaşlar. Uçarak gidiyorum. Hayır. Ne oldu birden böyle bir şeyler oldu. Allah.
Attık arkadaşlar. Çok kötü oynadım. Hatta. 8 verdi. Bir de 1 verdi. 515. 15 kupa kaldı 27 yapmasına. Ve burada bu bittikten sonra kapanacak. Hani bitireceğim. Ben yapamadım, o yüzden böyle yapmaya çalıştım. Böyle olduğundan dolayı kötü olduğunu düşünüyorum. Ben aslında daha önce yükledim. Deneyin arda arda iki tane karakter çıktı bana. Nico ve bir tane şu hayaletli birisi. Hayaletli bir tane oyuncu vardı ya. Çok iyi bir karakter. Yani gördüm. Hayır, at onu. Çok iyiyiz. Spike Love. Spike'ı seviyorum. Hadi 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 hadi. Arkadaşlar. Aa, kalenin içine girmeyi düşündüm ya. Keşke trickshot ataydım ya. Neyse. Bir şey olmaz. Kazanıyoruz. 0. Hadi be. Nasıl ölmedin ya? Bir sürü ulti verdim ya. Evet. Atın. Bir tane de emoji koyalım. Evet. Kazandık. Ve arkadaşlar 27 rütbe olmuş olmak üzere. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın. Görüyorsunuz arkadaşlar. 27 oldu.